Almanya'da on euroya nasıl sınırsız beş yüz megabit ev internete sahip olunur? Gelin beraber izleyelim. Bunun için öncelikle sınırsız interneti olan faturalı bir hatta ve eSIM kart destekleyen bir telefona ihtiyacınız var. Hemen O iki bayisine gidip aylık on euro karşılığında bir eSIM kart talebinde bulundum. Daha sonra bize verilen kare kodu internete bağlı olan eSIM kart desteği olan telefonumuza tanımlıyoruz. Ve telefonumuz artık bir hotspot modeme dönüşüyor. Ayarlardan dört G ayarını beş G ayarına dönüştürüyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.